Anladım. Yaşlılık tripleri. Unutma ki sen benim için hala bir çıtırsın.
Tırmaşma Mert.
Hadi bebeğim ama ya. İngiltere'deyken seni çok özledim biliyorsun.
Özlemini kimlerle geçirdiğini biliyorum Mert.
Yapma bebeğim, yok öyle bir şey. Hadi gel bak yukarı çıkalım. Orada seni ne kadar özlediğimi daha iyi anlarsın.
Sağ ol Mert, ben almayayım.
Esra, pastayı ne zaman kesiyorsun?
Bir arkadaşım gelecek şirketten, onu bekliyorum.
Şu şoför olan mı?
Evet, Zülfikar.
Dur dur tahmin edeyim. Bu şoför arkadaşın şişman ve bıyıklı mı?
Evet. Sen nereden biliyorsun?
Nereden bileceğim bebeğim? Baksana, bahçeye dolaşan şu pengueni görmüyor musun?
Zülfikar! Zülfikar buradayım.
Merhaba Esra.
Hoş geldin Zülfikar.
Hoş bulduk.
Hey millet toplanın. Esra'nın şoför arkadaşı geldi.
Oha abi ya, elemana bak. Havuz partisine takım elbiseyle gelmiş. Abi müziği değiştirin, Orhan Gencebay çalsın bari.
Kusura bakma Zülfikar. Sürpriz olsun diye partiyi havuz başına taşımışlar da haber veremedim.
Önemli değil ya, ben iyiyim böyle.
Adamım şu takımı çıkar, oldu olacak havuza paşalı donla gir bari. <laughs>
Evet ya. Caddebostan plajı değil burası. Paçalı don serbest. Girebilirsin böyle.
Şamrel de getirmiştir bu şoför Allah bilir ya.
Mert keser misin lütfen?
Niye? Ne güzel eğleniyoruz değil mi arkadaşlar? Evet! Zülfikar koçum, sana zahmet olmazsa beni şöyle müsait bir yerde indirebilir misin?
Şimdi ben senin müsait yerine müsait bir şey indireceğim de olmayacak.
Vay asabi şoför.
Oğlum Mert, sana kaç kere dedim şoförle konuşulmaz diye.
Arkadaşlar keser misiniz artık lütfen?
Hadi arkadaşlar, şoför kızdı, arkaya doğru ilerleyelim.
Ak Tolgalı beyler bey aykırdı. Hadi beyler ilerleyelim, arkada boş yer var hadi. Şoför kardeş, ne aldın patronuna?
Ne patronu Mert, saçmalamayı keser misin?
Bence motor yağı almıştır o.
Yok yok, C D almıştır ayna yazsın diye.
Bence arabasının camına yapıştırsın diye çıkartma almıştır. Rampaların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım.
Gönlünde yer yoksa fark etmez güzelim, ayakta da giderim.
Karayollarında değil, senin kollarında öyleyim.
Arkadaşlar keser misiniz artık?
Hadi çek Abbas, versene hediyeni.
Mutlu yıllar Esra Hanım. Ben öyle her şeye sahip olan birine hediye almakta çok tecrübeli değilim ama... hani en azından benim için değerli olan bir şey getirmek istedim. İnşallah beğenirsin.
Teşekkür ederim Zülfikar.
Allah Allah, ne almış acaba? Aa, Beşiktaş forması almış arkadaşlar. <laughs>
O ne ya, forma mı? <laughs> Zülfikar çok şekersin ya. Ben de ciddi ciddi hediye çıkacak diye bakıyorum.
Ciddi ciddi derken?
Nasıl yani? Ben sandım ki...
Hadi arkadaşlar hadi.
Versene adam gibi şunu oğlum. Formayı ver. Şunu ver. Ver lan.
Zülfikar. Zülfikar nereye gidiyorsun?
Doğum günü palyaçoluğum bittiğine göre artık evime gidebilirim değil mi Esra Hanım?
Zülfikar dur.
Aman bırak şoför parçasını ya. Gel hadi, daha hediyeni vereceğim. Görünce bayılacaksın.
İstemiyorum hediyeni falan.
Bu şoför parçasını benim doğum günüme de çağıralım ya. Belki bu sefer değişik bir şeyler alır. Şort mesela.
Yeter yeter ya. Hepiniz defolun. Parti bitmiştir.